Herkese iyi akşamlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Nasılsın Melal?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sağlığına duacıyız. <laughs>
<chuckles> Çok yaşlı itemi oldum.
Bugünkü konumuza özel bunu seçtim. Böyle bir cevap vermeyi.
İyi bakalım, öyle olsun.
Konumuz ne Melal?
Konumuz acı ve ızdırap.
<gasps> Evet.
<chuckles> Acı çekmek insanı güçlü biri yapar mı?
Konumuz acı.
Olgunlaştırır mı? Gelişmek için acı çekmek şart mıdır? Gibi sorulara cevap bulamadığımız bir bölüm olacak yine.
<laughs> Güzel. Bir yerde şart ya.
Şart mı diyorsun?
Şart diyorum. Ama tamamıyla yani de travmalarla boğulmuş. Onun dışında acıların çocuğu birisi olarak da gelmek istemezdim.
Evet ama bir noktada değil mi? Hani iyi olman için kötülüğü de görmen lazım gibi böyle birbirini tamamlıyor ya bunlar aslında.
Evet. Zıtlıkların uyumu olması gerekiyor ama acının bir eşiği olmalı ya.
Evet. Her şey tadında güzel.
Bizim bütün podcastlerin ortak bir sloganı var. Her şeyin fazlası zarar.
Öyle mi diyorsun?
Evet, kesinlikle. Peki şimdi nice nice şarkılarımız var. İşte ben acılar çocuğuyumdur. Ondan sonra acıların kadınıyım. Acıyı bir yerden de seviyoruz bence ya. Böyle bir şeyimiz var gibi. Ne denir ona? Ondan bir zevk alıyoruz yani. Sen ne diyorsun?
Acıdan besleniyoruz bence. Özellikle sanatçılar da bunu çok yapıyor. Ben de bir yazı yazarken çok acılı böyle ya da sinirli olduğum, yani bir duyguyu derinlemesine yaşarken genelde daha fazla şey ortaya çıkarıyorum.
Evet.
Daha yaratıcı olduğumu fark ediyorum.
Ya aklıma sen sanat deyince işte edebiyat falan da aynı şekilde böyle besleniyor ya bundan. Melankoliden çok besleniyor. İnsanların yaşadığı mesela çok büyük yazarların, şairlerin, işte sürgüne giden yazarların, onun dışında aklıma şey geldi mesela Ahmet Haşim geldi. İşte çirkinliğinden çok acı çekiyor ya, hani çirkin olduğu için çok utanıyor ve bu karanlık dünyasını yazıya döküyor aslında. Ve o acısıyla beraber bir eser ortaya koyuyor, eserlerini ortaya koyuyor. O da ondan beslenerek devam ediyor yoluna.
Doğru bak, çok güzel bir yere değindin ama bu beslenmek mi mesela? Hani başka birisi için söylerdim ama Ahmet Haşim benim için çok özel ya. Onu böyle çok yani bilmiyorum, kendime mi benzetiyorum?
Ben de çok seviyorum. <laughs>
Acaba beslenmek mi bu yoksa bir kahır ve o kahrı çekiyor gibi bir yerden mi yani?
Yolunu bilmiyorum ama sonuç Gelişim ya. O yüzden dedim ben de. Yani sonuçta sevilen bir sanatçı, acı şairi de olarak biliniyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, doğru.
Yani ondan beslenmiş ve ortaya güzel yapıtlar koymuş. O yüzden sonuç odaklı düşündüm. Yani sonuçta böyle bir şey yapmışsa eğer beslenmiştir de diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Belki bilmeden, farkında olmadan bunu beslenmiştir. Doğru. Bilmiyorum, bunu yönetmek mümkün mü acaba? Bu acıyı yönetebilmek, yani o anın içinde yaşadığın acıyı fark etmek, değiştirmek, dönüştürmek, yaptığın esere uygulamak.
Evet, farkındalık durumu ayrı tabii ya. Acıyı yaşadığını bilerek mi bir şeyler, bir iş içinde oluyorsun ya da o acıyı fark etmeden sadece yaşayarak mı hayatına devam ediyorsun?
Aslında birçok duyguyu hiç farkında olmadan, hiç hissetmeden geçiştirerek devam ediyoruz ya hayatımıza. Ben bazen kendimi böyle bir duygu içinde buluyorum. Mesela bir şeye çok üzüldüğümü hissediyorum. Bir türlü ne olduğunu bulamıyorum. Kendi kendime böyle sorular sormaya başlıyorum. Ne olmuştu? Yani neye üzüldüm? Ben bu duyguyu nereden bulup çıkarttım? Sebep neydi? Geri gidiyorum, geri gidiyorum. En sonunda aa diyorum. İşte markette kasanın önündeki kadın bana şöyle bir şey demişti ve ben ona üzülmüştüm.
O bütün gün işte moralini bozuyor ama aslında o moralini bozan şeyin ne olduğunu unutuyorsun.
Evet, onu unutuyorum. Duygu benimle kalıyor. Sürekli onu düşünüyorum. O duyguyu düşünüyorum. Geçen gün de şöyle bir şey oldu. Zaten hep diyorlar ya, 5 yıl sonra bunu hatırlamayacaksan şu anda üzülmenin bir anlamı yok diye.
Evet.
Duygularla alakalı, günlük üzüntülerimizle alakalı.
Ya üzülmeyelim, acı çekmeyelim de işte çekiyoruz da yani ne yapalım? <laughs> Yani
Şey, farkına varmak da bir yerde bir şeyleri değiştiriyor bence.
e tabii. Yani
Yani geçen gün yine böyle bir çok basit bir şeye üzüldüğümü hissettim. Tamam, şu an üzülüyorum. Doğru, hani üzüntü duygusunu hissediyorum. Ama bunu daha sonra hatırlamayacağım. 5 sene sonra hatırlamayacağım diye düşünerek onu o anda kafamın içinden atmayı başardım. Yani bu da insanın her zaman yapabildiği bir şey değil ama yapmak iyi oluyor bence.
ben de bu senin dediğine katılıyorum. Şöyle katılıyorum. Mesela yaşadığım duygu kötü bir duyguysa, yani üzülüyorsam, acı çekiyorsam diyorum ki bu gelip geçici. Yani eğer bir çözümü varsa zaten kendimi yatıştırmanın en kolay yolu bu. Evet, bu acı, bu duygu, bu olay geçici.
Benimle beraber bir ömür gitmeyecek. Senin dediğin gibi şu an üzülebilirim. İşte kişisel gelişimde duygularımızı fark edip onları bastırmıyoruz gibi gibi. Böyle ilerleyince rahatlıyor insan tabii.
Evet öyle. Ben mesela şunu da fark ediyorum. Bir şey yazarken bazen çok sinirli olduğum ya da acı çektiğim anlarda onun üstüne gidip iyice suyunu da çıkarıyorum yani. Hani ondan beslenmek için o anki o acıdan, öfkeden
Evet.
zorlayıp kendimi mesela daha hüzünlü şarkılar dinleyip daha işte kendimi daha da dibe götürebilecek şeyler yapıp ondan faydalanmaya da çalıştığım zamanlar oluyor. Sanatçı olmak böyle bir şey. <laughs>
Bunu ben de yapıyorum ya. Yani eğer yazmak istiyorsam ruh halime uygun bir müzik açıp bak beslenmek işte burada işin arasında yani besleniyorum o duygudan ve yazmama da bir fayda sağlıyor.
Evet. Evet. Ben bir Nazım Hikmet'in işte hayat hikayesini, hayatında olan kadınları gördüğümde şöyle düşünmüştüm.
Evet.
Bu insanlar sanatçı ve aslında beslenmek adına sonuçta yaşantıda geçirmemiz gerekiyor ya bir duyguyu hissedebilmek, bir şey üstüne yazı yazabilmek için.
Evet.
Yani bu insanlar hayatlarına birilerini kolayca almışlar, çıkarmışlar. Farklı insanlarla bir sürü aşklar yaşamışlar. Sanki ilk ve sonmuş gibi yaşanmış ama aslında hiçbiri öyle değil.
Evet.
Acaba bu sanatçı olmanın getirdiği bir şey mi? Yani bu böyle daldan dala konma, her çiçeği koklama. Aslında acı için de aynı şey mi? Yani o yaşanmışlığı hissedebilmek için, ben bu yollardan geçtim diyebilmek için sanatçı kendini mi zorluyor bazı konularda da?
Yani illaki zorluyordur da bence.
Evet, yani bizim gibi böyle gündelik sokaktan insanlar bile iki satır bir şey yazdığında kendimizi zorluyorsak, hani bunu dibine kadar hissetmek için, bence öyle büyük şairler, yazarlar yoksa ihtiyaçları yok mudur ya?
Şöyle eskisini düşünecek olursam zaten o zamanki ülke şartları farklıydı. İşte daha bir savaş içerisinde işte işgaller vesaire ülke bölünmüş. Şu anda farklı zorluklar var tabii ki de ama belki o hatta o zaman da işte fikir akımları aynı zamanda edebi akımlar da buna göre şekilleniyor ya aynı zamanda. İşte milli mücadele döneminde yazılan eserler vesaire. Bence mutlaka sanatçı da bunun için bir çaba veriyordur.
Yani zorluyor mudur kendini diyorsun?
Şartlar belki ona o zorlamaya
Ha, anladım demek istedim.
ihtiyacı kalmıyordur belki.
Çünkü şartlar çok zor. Savaşlar var, sürgünlere gidiliyor. İşte Sabahattin Ali geliyor aklıma. Adam hapiste, yani bir iftira üzerine hapise giriyor. Hem de çok büyük iftira üzerine. Ve hapiste yazıyor adam. Yani suçu yok. Ama büyük bir acısı var. Özgürlüğü elinden alınmış. Hiçbir şey yapmadığı halde. Yani bu şartlar böyleyken ihtiyacı kalmıyordur. Şu an bu durumu yaşayan insanlar için de aynı şekilde ihtiyacı kalmıyordur o acıya. O acıyı hissetmeye zorlamıyordur kendisini. Zaten yaşıyor yani.
Anladım ne demek istediğini, evet. Peki bireysel bir konu, hani bireysel bir yere geri dönelim. Sanatçılardan çıkıp.
Tamam.
Sence olgunlaşmak için acı çekmiş olmak gerekir mi? Ya işte ben öyle bir hayat yaşadım ki hani sen benim ne yaşadığımı bilemezsin.
Olgunlaşmak için gerekli gibi bir şey değil de acı çeken insan olgunlaşıyor. Bunu biliyorum.
Ha, güzel şey söyledin.
Yani acı çeken insan evet küçük yaşta büyük sorumluluklar alıyor ve olgunlaşıyor. Evet, bu çok bariz bir şey bence. Ama olgunlaşmak için acı çekeyim, bu değil.
Bilemedim. Düşüncelere boğdu beni bu konu.
Acı çekmek özgürlükse...
Özgürüz ikimiz de.
Bak Nietzsche ne demiş?
Ne demiş?
Bilindik bir şey. Beni öldürmeyen acı ne yapar? Güçlendirir.
Demiş.
İşte böyle olgun oluyoruz, anladın mı? Acı çekiyorsun. Bunu isteyerek yapmıyorsun. Olay bu. Acı çekiyorsun işte, ölümler görüyorsun, savaşlar görüyorsun. Yani şu an sanmıyorum işte bir Filistin'deki bir çocuğun bizden daha çocuk kalabildiğini. Hiç çocukluğunu yaşamamış bir sürü olgun insan var orada, 5 yaşında, 6 yaşında, daha küçük bebekler. Yani olgunluk zaten yaşayınca, acıyı yaşayınca olgunluğa erişiyorsun. Yani olgunluk için bir şeyi yapmaya gerek yok. Ama olgunluğun tek kıstası da acı değil. Orası da ayrı bir mevzu. Yani ben sadece acı çektim, olgunum gibi bir durum da yok bence.
Evet, anladım. Anladım bakış açını. Evet, doğru, katılıyorum yani. Yaşla hiç alakası yok zaten.
E tabii.
Yaşanmışlıklarla alakası var. Edip Cansever demiş ki insan en çok acıyan yerinden hayata bağlanır.
Yani ben de bunu şey gibi düşünüyorum. Kanayan bir yara var ve bütün odağın orası ya.
Hı hı.
Onun için mücadele veriyorsun. Peki sen Edip Cansever'in sözünü bir daha söyleyecek misin?
Hayır, söylemeyeceğim.
Tamam.
Ben Dostoyevski'nin bir sözünü söyleyeceğim.
Tamam <laughs> söyle.
Dostoyevski demiş ki acı çekmek büyük bir zeka ve duyarlı bir yürek için kaçınılmazdır.
Derin ruhlar için ızdırap mecburidir. Yani aslında şu mu? Çok düşünen, çok sorgulayan, empatisi yüksek insanlar için acı çekmek, acıdan ders çıkarabilmek insanı olgunlaştırır. Ama mesela vurdum duymaz ya da hayatta karşısına çıkan şeylerden ders almayı bilmeyen insanlar için belki de acının da bir anlamı yoktur.
Evet.
Çok komik bir örnek vereceğim.
Evet. Söyle.
Üniversitede son sınıftayken, dershaneye giderken KPSS için bir hocam vardı. Demişti ki iki tip insan vardır hayatta. Psikoloji hocasıydı.
Tamam.
Biri de yerdeki bir boka basar.
Tamam.
Ondan sonra der ki Allah kahretsin zaten benim hayatım bok gibi, her şey bok gibi gidiyor. Ayağımı da boka batırdım. O kadar boktan bir hayatım var ki.
<chuckles>
Bütün hayatına bunu mal eder ve bunu hani aklından çıkaramaz.
<chuckles>
Bütün her şeyin berbat olduğunu düşünür. Diğer tip insanlarsa tamam şu anda ayağım kirlendi ama hani bir şekilde hallolur, bir şekilde temizlenir der demişti.
Evet. Tam da onu soracaktım sana. Acı evet olgunlaştırıyor bir yerde ama bir yerde acı da insanın zaafı oluyor ki. Hani acı çektim, acı çektim, ben bu acıyı çektim, ben şu acıyı çektim. Bazılarında da tam tersi bir etkiye sahip oluyor. Acı tamamen insanın kaybettiği bir savaşa dönüşüyor yani. Ve bir daha toparlanamıyor insan. Hayatını bu acı üzerine, bu durum üzerine şekillendirmeye çalışıyor ya da bunu bahane ediyor.
Aynen, geçmiş travmalarına çok takılı insanlar vardır ya hep, işte annem böyle yaptığı için böyle oldu, babam yüzünden böyle oldu falan.
Evet, bir sorumluluk da almıyor. Yani bütün her şeyin sebebi o acılarmış gibi devam etmek istiyor hayatına.
Evet, yani bence buradaki kritik noktayı bulduk yani. Olay o acıdan ders çıkarıp mı hayatına devam ediyorsun? Yoksa sadece o acıya takılı kalıp sürekli geçmişten bahsederek hiçbir ders çıkartmadan mı hayatını devam etmeye çalışıyorsun ya da aynı günü yaşıyorsun diyeyim.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. O kritik noktada şu da geldi aklıma. Ben bunu kendi hayatıma da uyarladım. Stoacılık falan okurken Epiktetos da bizi üzen şeylerin olaylar olmadığını söylüyor. Olaylar hakkında düşüncelerimiz aslında bizi etkileyen, bizi üzen şeyler. Yani bizim belki olay acı değil ama kendimize öyle bir anlam yüklüyoruz ki bizi o üzüyor aslında.
Kendimizi acınacak hale getirmek belki de.
<chuckles> Neyse. Ya şimdi olgunlaştırıyor. Evet, orasında Bence hemfikiriz ama bedeli var.
Evet.
Acının bedeli var yani. Evet öğretiyor. Evet hayatı bir şekilde yaşıyorsun, öğreniyorsun, biliyorsun, yol alıyorsun ama büyük bedeller ödüyorsun. Yani bedelsiz bir yere varılmıyor bence acı yaşarken.
Yani hayatta her şeyin olduğu gibi evet, acı çekmenin de bedeli var. Kaybettiğin şeyler var.
Aynen öyle. Yani işte bir psikolojide de felsefede de birçok <clears throat> ortak nokta acının kendisi değil, ona verdiğimiz anlam. İşte anlam arayışında da bu çok var.
Aynen, o acının içinden nasıl geçiyorsun? Yoksa takılıp kalıyor musun? Önemli olan o.
Aynen öyle. Ne yapalım, bitirelim mi?
Bitirelim. Bugün de böyle durgun bir yayın oldu ama çokça düşündürücü oldu benim açımdan.
Benim açımdan da olgunlaşmak için acı çekmek şart mı? Gelişim için acı şart mı? Böyle düşününce çok geniş kapsamlı gibi hissediyor insan. Ama gerçekten konuşmaya başlayınca böyle daha tıkandım nedense.
Anladım yani fazla düşündürdü bizi herhalde. O düşünce de böyle şeye, boşluklara dönüştü yani.
Muhtemelen.
Neyse bugün de böyle olsun be.
Bugün de böyle olsun ya. Ne olacak ki?
Evet, aynen öyle. Ederim Müzeyyen güzel sohbetin için.
Dinleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz onlara da bizi desteklediğiniz, dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz her şey için. Kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.